İyi akşamlar değerli hemşerilerimiz, değerli Has Haber takipçilerimiz. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Oruçlarımız az sonra açılacak. Neredeyiz? Aliağa Mahallesi Su Deposu Cami önündeyiz. Evet, Osmanlı'dan bu yana geleneksel hale gelen Ramazan iftar topu az sonra buradan atılacak. Burada belediye çalışanımız Soner Yücel kardeşimiz biraz sonra buradaki topu ateşleyecek. Herkes orucunu açacak değerli izleyenler. Evet, isterseniz şu anda ben kamerayı alayım elime. Nallıhan manzarasıyla iftar topu geçmişini, geleneğini bir anlatayım sizlere. Ben şimdiden sizlere hayırlı iftarlar diliyorum. Nallıhan görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Evet, şu anda Aliağa Mahallesi Su Deposu Cami önündeyiz. Bir yenilik yapalım dedik. Gençlerimiz, özellikle çocuklarımız bu sesi duyuyorlar, tabii merak ediyorlardır. Biz de dedik ki bu Soner kardeşimizi nasıl ateşliyor? Tabii top değil ama bu ses cihazı, ses bombası gibi bir şey burada. Ben isterseniz şimdi iftar topu geleneğini sizlere bir anlatayım. Nallıhan görüntüleri eşliğinde. Evet. Cami önündeyiz. Hemen minik kardeşimiz de burada bana eşlik ediyor. Evet, 158 yıldır süren Ramazan geleneği iftar topu. Hurma, pide, mahya, Ramazan davulu ve bir de iftar topu. Akla gelen kelimeler. Tabii bunları hemen söyleyince de ne aklımıza gelir? Ramazan ayı aklımıza gelir değerli takipçilerimiz. Evet, biz Osmanlı'dan günümüze miras kalan bu geleneğin nasıl ortaya çıktığını sizlere Nallıhan görüntüleri eşliğinde anlatıyorum. Sizler için Ramazan topu, iftar topu bir deyimle de nasıl ortaya çıktığını, tarihçesini sizler için araştırdık. Evet, tıpkı ezan gibi iftar vaktini müjdeleyen bir iftar topu.
Ramazan ayı boyunca akşam ezanlarıyla beraber atılır değerli takipçilerimiz. Bu gelenek 1800'lü yıllarda ortaya çıkmıştır. İftar topu geleneği günümüzde ses sistemlerinin olmadığı devirlerde zaruret, bugün ise gelenek haline gelmiştir. İlçemiz Nallıhan'da da bu gelenek Nallıhan Belediyesi kontrolünde yıllardan beri devam etmektedir. Değerli izleyenlerimiz, İftar ve sahur topu uygulaması 1835 yılında Mevlid Kandili'nde Sultan II. Mahmud'un halka bu mübarek günü haber vermesi için atılmasıyla başlıyor değerli izleyenlerimiz. Evet, şu anda Yücel kardeşimiz de orada hazırlıklarını yapıyor. Görüyorsunuz değerli izleyenler. Biraz sonra Aliağa Mahallesi Cami önünden şu anda top patlayacak diyelim. Sayılı dakikalar kaldı iftara. Ramazan ayının 2023 yılı Ramazan ayının ilk iftarı, ilk topu değerli izleyenler. Biz de bunu sizlere aktarmak istedik. Evet, Sultan Mahmut kandil akşamından ertesi güne kadar her vakit 5 pare top attırır. Evet, top atılmasıyla kandilin müjdelenmesi halkın çok hoşuna gider ve Ramazan'da da iftar, imsak vakitlerinde de devam etmesini halk istemiş. O günden bu yana da bu gelenek devam ediyor değerli takipçilerimiz. Osmanlı'dan günümüze kadar iftar topu atışlarında cebel topları, sahra topları, bal yemez topu, dağ topu, karabina topu ve kamış topu gibi farklı toplar kullanılmıştır değerli takipçilerimiz. İftar topu geleneği giderek İslam şehirlerinde yayılmıştır. Günümüzde başlıca Ürdün, Malezya, Kudüs, Senegal gibi birçok Müslüman ülkesinde de bu gelenek hala devam ediyor değerli takipçilerimiz. Ülkemizde halen ateşleyici yeterlilik belgesi bulunan kişiler tarafından Ramazan ayında şehirlerin kalesinden, ilçelerinden belli noktalarından iftar topları atılıyor değerli hemşerilerimiz. Evet, bu gelenek güçlü bir şekilde günümüzde hala devam ediyor. Biz de buradan Nallıhan Belediye'mize teşekkürlerimizi sunuyoruz bu geleneği yaşattığı için diyoruz. Evet, Nallıhan'ın güzel bir manzarası. Şu anda Yücel'e soruyorum. Yücel, kaç dakika var? Bir dakika mı? Yücel bir dakika kaldı abi dedi. Şimdi biz hazırlığımızı yapalım. Tabii biz her Ramazan'da sesini duyuyoruz ezanla birlikte. Burada da ateşleyici Yücel, pardon Soner Yücel kardeşimiz bu görevi üstlenmiş. Kendisinde ateşleyici belgesi var. Yıllardan beri de bu işi burada yapıyor. Güzel bir manzara değerli izleyenler, görüyorsunuz Nallıhan manzarası. Akşam oluyor.
Evet. Aliağa Camii'ni tanıtalım size. Değerli izleyenler, evet, şu an tam önündeyiz. Görüyorsunuz, güzel bir görüntü. Çarşı merkezinden, diğer mahallelerimizden bu cami güzel bir şekilde görünür. Evet. Soner kardeşimiz bekliyor şu anda. Ezanla birlikte 2023 yılının ilk Ramazan topu az sonra ateşlenecek. Evet, bu arada değişik noktalara kameramı çeviriyorum. Güzel bir akşam. Güzel bir Nallıhan manzarası. Evet, güzel bir Ramazan akşamı diyelim. Nallıhan'da Ramazan topunun ateşlenmesi biraz sonra ekranlarınıza gelecek değerli takipçilerimiz. Evet, buradan güzel bir görüntü var gerçekten. Yücel Bey, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? 6 yıldır. Soner ben Yücel karıştırıyorum. Soner Bey, evet, ezan okunuyor şu anda. Soner top diyelim ateşliyor. Evet. Evet. Duydunuz değerli izleyenler, top atışı. Duyduğunuz ses işte bu noktadan yapılıyor. Biz Soner kardeşimize teşekkür ediyoruz. Güzel bir atıştı Soner. Teşekkür ediyoruz. İyi iftarlar diyoruz sana. Evet, ezanı biz de Ala Su Deposu Camii'nden ezanımız okunuyor.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Evet değerli takipçilerimiz, herkese hayırlı iftarlar diliyoruz. Nallıhan Has Haber, Nallıhan Has Medya olarak bütün hemşerilerimizin oruçlarınızın hayırlı olmasını diliyorum efendim. Ramazan ayınız mübarek olsun. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.
Nallıhan'ın haber kaynağı Nallıhan Has Haber.